Hepinize selam canlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Benim canlarım Toca Boca'm sıfırlandı. O yüzden hani böyle video falan çekmiyorum. Benim de aklıma bir tane video geldi karakter yaparken. Bu videoda gerçek hayattaki karakterimi yapacağız. Yani öyle bir şey olacak. Şimdi yani bu video sizlerle birlikte gerçek hayattaki karakterimi yapacağım. Çok heyecanlı olacak. Gerçek hayattaki karakterime, yani gerçek hayattaki bene benzeyecek. Ay, bana benzeyecek. Öyle. Şimdi boyum arkadaşlar benim biraz kısa. 1.37 falan. Yani yaşıma göre çok kısa bir boya sahibim. O yüzden bunu seçiyorum. Normalde bunu seçerdim ama bunu seçeceğim. Çünkü zaten çocuğuz. Yani genciz. Genciz, çıtırız. Neyse. Şimdi saç bölümüne gelelim. Benim saçım hani çok kısa bir saç değil. Çok uzun da değil. Tam ortası. Mesela bu kadar değil. Yani bu değil kesinlikle. Sonra bak bunun gibi. Bunun boyutlarında bir tık daha şey ve bu kadar da dağınık, yani saçlı falan değilim. Mesela bakın bu var. Ama benim kahkülüm yok, perçemim de yok. Yani perçemim küçücük var. O da doğal perçem gibi bir şey arkadaşlar. Niye var bilmiyorum. Doğal perçemin olması bir tık garip. Bak şu benim saçıma çok benziyor gerçekten. Bu da var. Ama bu da çok kısa ve evet saçıma benziyor ama çok kısa ve yani böyle bebek saçına benziyor. Benim saçım buna hiç benzemiyor ama bu saç gerçekten çok benziyor. Böyle bir saçım arkadaşlar, yani açık olduğunda. Ama uzun olduğunda, ay toplu olduğunda çoğunlukla ben toplu kullanıyorum. Bu şekilde bir şey. Bilmiyorum. Yani şu anda bakıyorum. Bu da çok yani böyle dalgalı. Benim saçım böyle değil. Bak. Benim kahkülüm yok. Bu kahkül olmasaydı benim saçıma biraz benzeyecekti ama kahkülüm yok benim. Öyle. Hemen biraz daha bakmaya devam ediyorum. Bak bu benim saçıma benziyor. Çünkü benim saçımın altları dalgalı, üstleri düz. Ama bunun da üstü bir tık dalgalı. Şöyle bakın düz gidiyor. Şöyle göstermeye çalışacağım şimdi. Şöyle düz gidiyor. Sonra dalgalı devam ediyor. Yani benim de bir tık öyle. Bu saça mı benziyor bilmiyorum ama daha çok bu saça benziyor bence boyut olarak da. Ama bakmaya devam edeceğiz. Yani arkadaşlar şimdi kuzenime de sordum. Altı bir tık daha dalgalı dedi. Senin o kadar çok dalgalı değil saçının altları dedi. Ama yani başka saçıma benzeyen de saç yok. Uyanıncaki saçım bu. <laughs> Ya da bu oluyor uyanınca. Ama bunlar değil tabii ki de yani. Bu da hiç hiç değil. Bu çok kötü yani. Gram alakası yok saçımla. Yani en benzeyen sanırım benim saçıma. Nerede ya? Kaybettim.
Heh, burada. Bu arkadaşlar. Şimdi saç rengi. Ben saç rengimi hiç bilmiyorum şimdi. Banyodan çıkınca saçımın rengi tıpatıp böyle. Yani çok koyu. Kurutunca bir tık açılıyor. Şöyle açılıyor. Ama aynı zamanda önlerinde de sarılıklar var. Bizim ailede genetik direkt. Herkesin saçının yani önü bir tık sarımsı oluyor. Hatta şu an yanımdaki kuzenimin de öyle yani. Ama benim bayağı böyle sapsarıymış gibi ama o kadar da değil tabii ki de. Yani saçım şunun gibi falan galiba ama bilmiyorum. Yani normal kahverengi ama çok açık. Sanırsam bu yani. O yüzden bunu seçeyim yani. Gerçekten bu bana benziyor. Şimdi göz olarak tabii ki de hani gözüm tavşan gözü gibi, yani çekik de değil. Yani çekik olsa gidip şunu seçerdim muhtemelen. Bunu seçerdim <laughs> ama bu da çok abartı olurdu. İşte gözüm çekik değil. Normal tavşan gözü gibi. Yani kirpikli de yani düz direkt bunu seçeceğim yani. Seçebileceğim başka bir şey yok. Burnum fındık burunluyum <laughs> arkadaşlar. Yani herkesin kendisine uyan bir burun var. Benim burnum da fındık burun. Yani kaydırak olsa da benim kaydırak burun olsa da benim yüzüme yakışmayacaktı. Kemerli burun olsa da bence her türlü burun, her şey çok güzel. Yani benim burnum fındık burun arkadaşlar yani. O yüzden seçeceğiz. Ama o kadar da minik değil. Ama minik benim burnum. Ama bilmiyorum. Arkadaşlar şu an kararsız kaldım. Kuzenim de kararsız kaldı. Benim burnum çok küçük de değil yani. Bu da değil. Ama aynı zamanda çok yani şey de değil. Bu ikisinin arası olması lazım. Ayrıca bunun burnu yamuk. Benim burnum yamuk değil. Benim burnum yamuk değil. Neyi seçsem bilmiyorum. O yüzden. Yani bunlar zaten saçma bunlar. Mecbur bunu seçeceğim. Bunun bir tık daha büyük ve bir tık daha yuvarlakımsı hala ama. Çünkü yani başka seçebileceğim bir burun olmadığı için bunu seçiyorum. Benim burnum yamuk değil çünkü. Ortasında kemeri var. Benim abimin burnu bu arada yana, ortasında kemeri kemiği yok. Yana yatıyor falan. Neyse. Burnumda tabii ki ten rengimle ten rengini yapmamışız arkadaşlar. Bir dakika. Bakın benim ten rengim pembe değil. Yani böyle bir pembe değil kesinlikle. Hiç değil. Yani biz biraz sarı tenliyiz arkadaşlar. Ama böyle kocaman bu da değiliz. Zaten bu teni ben hiç <laughs> beğenmiyorum. Eskiden küçükken kullanıyordum ama hiç beğenmiyorum. Yani bu bizim ten rengimiz bir tık. Değil mi? Yani ten rengimiz bizim bir tık bu bence. Arkadaşlar yani bunlar gibi bir şey arkadaşlar. Buralarda gibi bir şey. Yani burayı seçeyim bence.
Şimdi ağız bölümüne geçeceğiz. Yani ben çoğunlukla benim gamzelerim var. Annem ben daha doğmamışken çok ay verdiği için benim gamzelerim olmuş. Bence gamzelerin olması çok güzel bir şey. Ama tabii ki burada gamzeli ağız da yok. Hani gidip de bunu seçmem. Yani hiç gamze ile alakası yok. Çoğunlukla ben bu tarafa doğru gülümsüyorum ama çoğunlukla normalde gülümsüyorum. Bilmiyorum hangi ağzı seçeyim. Bilmiyorum. Yani şöyle bir şey de değil. Bu değil. Kesinlikle bu değil yani. O şekilde. Ya normali seçeceğim ya da bunu seçeceğim. Bir dakika. Yani ben normal daha çok uyuyor. O yüzden normali seçeceğim. Bakayım. Evet, normal. Bir de burun <laughs> rengini de yapmamışım. Burun rengini yapacağız şimdi. Burun rengim de tabii ki ten rengimle uyan bir renk. Hani nasıl uydurtacağım bilmiyorum. Neyse, benim burnum kızarık oluyor çoğunlukla. Benim böyle toza falan çok alerjim olduğu için burnum her gün kaşınıyor neredeyse. Bir de bizim o oda balkonun dibinde olduğu için çok toz topluyor. Ondan dolayı bizim oda da biraz tozlu, her gün falan annem süpürüyor. Yani benim burnum çok alerji oluyor ve çok kızarık oluyor. Yani bunu seçeceğim o yüzden. Arkadaşlar benim çok büyük çillerim yok. Hafif güneş çillerim var. O da yanaklarımın üstünde falan, burnumun üstünde çok yok. Şimdi nasıl bir şey seçeceğim bilmiyorum. Hafif olduğu için buradakiler hem küçük hem de hafif bence, değil mi? Yani ondan dolayı işte bunu bir tık görünmeyen bir renkte yapacağım. Evet, şunlar da. Çoğunlukla bu tarz bir şeyler. Evet, bu tarz bir şeyler. Bence benim güneş çillerim var. Allığım yok. Yani yanağım hiç mi hiç kızarık değil. Tombul yanaklı da değilim. O yüzden allık pek seçmek istemiyorum. Ama elmacık kemiklerim bir tık kızarık oluyor bazen. O yüzden yani şöyle minik bir dokunuş ekleyeyim yani. <laughs> Minik bir dokunuş ekleyeceğim. O da o kadar değil. Böyle bir şey. Şimdi kıyafet olarak. Aa dur, kaş yapmadık. Kaşı nasıl atlarım ya? Şimdi benim kaşım böyle bir şey var değil. Bakıyorum biraz. Bu arada ben biraz kendi karakterimin de gerçek hayattaki halime benzediğini düşünebilirsiniz. Yani saç haricinde bir tık benziyor olabilir. Bilmiyorum. Tamamen rastgele yaptım o karakteri. Özellikle hiçbir Tokatı karakterine benzemesin istedim. Özel bir şey olsun istedim. Bak benim kaşım bu tarzlarda bir şey. Bir dakika, rengini de bir ayarlarsak. Rengini de bir ayarlarsak. Bu tarzlarda bir şey. Bence bu tarzlarda bir şey yani. Kuzenim de onaylıyor. <laughs> Şimdi kıyafetimi seçeceğim. Üzerimdeki kıyafete uygun bir şey seçeceğim. Şimdi benim üzerimdeki <laughs> kıyafete uygun bir şey var mıdır bilmiyorum. O yüzden gidip kendimiz kıyafet yapacağız. Ama kıyafet yapmadan önce ben gözlük takıyorum arkadaşlar. O yüzden gözlük seçeceğiz. Şimdi gözlüğüm böyle bir şey. Ay dur. Böyle bir şey değil.
Yani böyle bir şey değil. Şu an bir dakika. Bir tane gözlük vardı. Bu muydu? Yok, bu değildi. Bu muydu ya? Bulamıyorum. Benim gözüm bunun gibi bir şey. Bu değil. Şu an hala bakıyorum. Gözlüğümü bulamıyorum. Bir dakika, gözlüğümü çıkarıp bir bakacağım. Uyuyor mu uyumuyor mu? Yok, uyumuyor bu. Diğerine bakalım. <laughs> Bu bir tık daha yuvarlak olması lazım. Bu da uyumuyor. Bu arada siyah gözlük takıyorum klasik. Yani bilmiyorum. Bu gözlük yakışmadı karaktere. Bana da olsa yakışmaz. Bu gözlük de uymuyor. Bu gözlük şekil bakımından uyuyor ama üstleri benimkinin siyah değil, ince siyah, sonra kalın ilerliyor. Yani şurası falan ince, bir dakika göstereceğim. Şurası falan ince, kalın devam ediyor. Mecbur bunu seçeceğim çünkü başka uyan yok yani gözüme. O yüzden onu seçiyorum. Gözüme tek benzeyen gözlük bu. Zaten bunu seçtik. Başka seçeceğim bir şey yok. Şapka falan hiç takmıyorum neredeyse. Şimdi sizlerle gidip kıyafet yapacağız. Yani şu an üzerimde olan kıyafeti benzetmeye çalışacağım. Evet, sıfırlandı. Burada hatta karaktere başlamıştım. O zaman aklıma geldi. Burada yeni karakterler falan geldi. Onları incelemeyeceğim. Bak, ayağımı kaşıyorum. Ama şöyle bir hareket yapmam. Şimdi kıyafetime benzetmeye çalışacağım. Aa! Heh. Neyse. Arkadaşlar şey olmuş. Bakın. Heh, geri geldi o tuş. Bu tuş gitmişti de kapatamıyordum. Neyse. Şimdi yani kıyafetime uygun bir kıyafet yapmaya çalışacağız. Evet. Şimdi şunu bir tane rengimi ayarlayacağım. O kadar da değil ya. Neyse, uymuyor. En açığını yapayım, bir şey değişmiyor. Neyse. Şöyle. Şimdi üzerimde mavi bir tane tişört var. Ay, beyaz bir tane tişört var. Ama yani şeyinde tam böyle kalbimin üst bölümünde Stitch var. Bunu niye aldım bilmiyorum. Hoşuma gitmişti alacağım zaman. Önceki bayram mı neydi? Hoşuma gitmişti. Ondan dolayı almıştım. Şimdi ona uygun bir şey arıyorum. Şimdi full beyaz tişörtler var da hani buna uygun bir şey yok maalesef. O yüzden düz beyaz bir tane şey çıkacağım. Benim böyle bir tık kurabımsı bir şey. İşte biraz kurabımsı bir şey. İçime de sokmuyorum. İçime sokmayı sevmem. Biraz kurabımsı bir şey. O yüzden bu olabilir. Ya da bilmiyorum. Sanırsam bu. Yani kolsuz da değil çünkü. Aa, Allah, bak bu daha çok uyuyor da. Sarılık yok şeyinde. O sarılıklar olmasa tam benim tişörtüm. O yüzden bunu seçeceğim. Elbise falan giymedim. Üzerime hırka da giymedim.
Alt bölümünden pembiş bir tane şeyim var altımda. Ama bu bak şunun gibi bir şey. Ama rengi pek uymuyor. Bak rengi bu ama pantolon değil. Eşofmanımsı bir şey. Eşofmanımsı bir şey. Pantolon değil yani. Ama tam rengi uyuyor bunun da. Bunun da rengi hiç uymuyor. Ayrıca bol paça da değil. Mecbur bunu seçeceğim yani. En benzeyeni bu. Çünkü yapacak bir şey yok. Çorap olarak bir dakika. Çorabım pembe bir çorap. Üzerinde de kedi var. Evet. Dünyanın en iyi çorabı. Bak şuna benziyor işte. Bak buna çok benziyor. Şey uçları ve damak ay işte. Neydi? Topuk kısmı koyu. Diğer yerde açık pembe. Biraz yünlü kalın bir çorap gibi. Yani tam tıpatıp aynısı. Bunu ama yanında Christmas şapkası takmış kedi yok. <laughs> Ondan dolayı. Ayakkabı seçmeyeceğim ama benim Crocs terliklerim var. Eğer Crocs terliklerimin aynısını bulabilirsem onları seçeceğim, evet. Hayır, benim pandufum var ayağımda. Çıkarttım. Pandufum var köpekli bir tane. <laughs> Bak şunun gibi bir şey değil de Scooby-Doo köpeğinin şeysi vardı. Bak bu benim terliğime benziyor ama süsleri benzemiyor. Eğer o Scooby-Doo'lu yani köpekli pandufu bulamazsam bunu seçeceğiz. Ve galiba yok yani benzeyen. Bak bu kedi yani Puşi'nin kedisi bildiğiniz. Hiç uymuyor. Bu da uymuyor. O yüzden Crocs terlik seçeceğiz. Crocs terliğimle aynı renk. Bir tık daha mavimsi olması lazımdı. Ya seçmeyeceğim ya seçeceğim. Bence seçeyim. Yani güzel durur. Kolye takmıyorum. Yani çoğunlukla takmamayı tercih ediyorum. Bileklik de yok şu an bileğimde. Bazen akıllı saat takıyorum ama. Ama akıllı saat de hani böyle sandığınız gibi bir şey değil. Dijital saat böyle minicik bir şey oluyor. Yani o yüzden buradan da şeyim yok. Çantam da yok. Atkım da yok. Sonra şeyim de yok. Eldivenim de yok. Direkt bu benim şu anki kıyafetim. Pek benzemedi. Benzetmeye çalıştım. Böyle bir şey oldu. Şimdi gidip giydireceğiz karakterime. Bakın buradan. Şimdi gidip giydireceğiz ve ben ortaya çıkacak, evet. Tatam. Gerçekten bana benzedi bence diye düşünüyorum. Benzedi mi? Benzemiş. Kuzenim de öyle söyledi. Bence benzedi yani gerçekten. Güzel oldu. O şekilde. Yani kendime çok benzettim. Bu karakteri de bazı alanlarda kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü tatlış bir karakter yani. Gerçekten benim karakterim Toca Boca'da böyle olurmuş. Çok da güzel olmamış mı? Çok tatlı oldu bence. Ben bunu belki kullanırım. Belki karakterimi değiştirip bunu yaparım. Bilmiyorum, şaka yapıyorum. Değiştirmeyeceğim karakterimi. Bence çok güzel yani bu karakterden. Ay. Ay.
Yani bu karakteri de çok beğendim. Videom bu kadar canlarım. Eğer başka birilerinin karakterini yapmamı isterseniz örneğin kuzeniminkini yapabilirim. Abiminkini yapabilirim. Bilmiyorum. Ondan dolayı yani size soruyorum. Siz karar verin. Başka kimin karakterini yapayım? O şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öpücük göndereceğim. Burada artık öpücük gönderme arkadaşlar normal olmuyor. Şöyle oluyor. Bak öpücük gönderiyor. Gördünüz mü? Size gelsin bu öpücükler canlarım. Görüşürüz.